SIM kart serisi yanlış olmuş.
Cep telefonlarında son sinyalin alınmasında yedi yıl olan süre bir yıla düşürülüyor. Karar ile bu cihazlardan son bir yıl içerisinde sinyal alınamaması durumunda pasife alınacak.
Stokçuluğun önüne geçmek istiyor devlet burada. Telekomünikasyon Kurumu'nda stokçuluğun önüne geçmek istiyor.
Cihazlar son kullanıcılarına ait bir hatla kullanıldığında bu cihazların elektronik kimlik bilgileri başka bir işleme gerek kalmaksızın tekrar kayıtlı hale getirilecek.
Vatandaşlarımıza da bunun zararları olacak tabii ki. Yani vatandaş geliyordu, yeni bir telefon alıyordu. Eski telefonunu diyordu ki telefonum arızalanır falan diye satmıyor, bir köşeye koyuyordu. Yani bu, bu konuda tabii ki sıkıntılar doğacak vatandaşa. Ee, vatandaşlara tavsiyemiz şu: bu şekilde e, beklemede koydukları, bıraktıkları telefonu en azından altı ayda bir yılda bir kart takıp bir en azından e, şebeke görmesi yeter. Yani sürekli takacak diye konuşacak diye bir, bir şeyi yok, zorunlu.
Elektronik kimlik bilgileri bu suretle tekrar kayıtlı hale getirilemeyen cihazlar için B T K'nın düzenlemeleri kapsamında başvuru yapılması gerekecek.
Güzel bir yasa olduğunu düşünüyorum. Yani bazı arkadaşlar tepki gösteriyorlar. İşte ben telefonumu e, telefoncu olarak sıfır aldığımda bir yılda satamasam nasıl kapanacak diye. Diyelim ki satılmadı. Bunları düşünmek lazım. E, tabii ki burada devlet de ne diyecektir muhtemelen? Elinde senin belgenle birlikte sıfır telefonunu bana ibraz ettiğinde tekrar kullanıma açacağım diyecektir. Onun için kimsenin mağdur olacağını sanmıyorum. Sadece ikinci telefon olarak vatandaşların evde sandıkta bıraktıkları telefonlarda sıkıntı olabilir. Bu da dediğimiz gibi altı ayda bir yılda bir hat takıp bir şebeke görmesi yetiyor, bu kadar.
Birçok kişinin akıllı telefonları çift sim kart destekli. Alındığı gün itibariyle yalnızca tek sim yuvası kullanılmış. Yani ikinci yuvaya bir kez dahi sim kart takılıp kullanılmamış ise tek sim kart bölgesine kartı takmak yeterli olacak.